Peki, yani baştan beri aslında bir savaş olduğunu söylüyoruz ama sen güçlere baktığın zaman, yani tweetler de atıyorsun, görüyorum, İran'ın kapasitesini yorumluyorsun. Bu tam olarak bir savaş sayılabilir mi? Yoksa İsrail'in saldırısı olarak mı algılamamız gerekiyor bunu? Ne dersin?
Çok güzel bir soru. Bu bir İsrail operasyonu değil. Çünkü İsrail'in bu operasyonu bir süper güç tarzıyla halledebilecek kapasitesi de yok. Yani İran'ın kapasitesinin, askeri kapasitesinin İsrail durduramayacağını hepimiz söylüyoruz ama e, muhtemelen İsrail'in de bu savaşı bir operasyon şekliyle bitirebilecek kapasitesinin olmadığını atlıyoruz. Bunların başında e, özellikle yer altında doksan ve yüz metreye yerleştirilmiş nükleer tesislerin veya diğer askeri tesisleri yok edebilecek bombar, ağır bombardıman uçaklarının İsrail'de olmayışı ki İsrail'in en büyük açmazı ta bin dokuz yüz seksenlerden beri, yani teknolojik dönüşümden beri ağır bombardıman uçaklarının olmayışı ya da e, operasyonel bir, yani kısa bir operasyonla, bir ameliyatvari bir operasyonla savaşı bitiremeyeceği, A B D'nin veya diğer olası süper güçlerin, büyük güçlerin yapabileceği şekillerde karşı tarafın tamamıyla atıl durumda kalacağı bir operasyonu halledemeyeceği için de süreç bir savaşa evrilmiş durumda. Bunu, buna savaş demekte bir beis görmüyorum ben bu yüzden. Çünkü İsrail her ne kadar İran'a karşı şu ana kadar giriştiği tüm operasyonlarda başarılı olmuş olmasına rağmen söylemek gerekir, İsrail'in hedefleri artık çeşitlendirilmiş durumda. Eskisi kadar sadece nükleer silahların yok edilmesi ve nükleer kapasitenin ülke dışına çıkarılmasıyla bitmeyen, aynı zamanda İran'ın balistik füze programını da sonlandırmasını talep eden veya hedefleyen savaş stratejisi İsrail'in bölgede İran üzerinde en az iki hafta belki daha fazla uçmasını ve hava sahasını işgal etmesini gerektiriyor. Hava sahası işgali olduğu ve haftalara yayılmış, aynı şekilde İsrail'in de darbe aldığı bir durumdan bahsettiğimiz için İsrail ve İran arasındaki olan duruma savaş demekte bir yanlışlık yok diye düşünüyorum.